Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları 5. Sınıf Matematik Atölyem kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Değerlendirme testi 10'dayız arkadaşlar. Birinci sorumu büyütüyorum. Hangi renkli kartlardan iki tanesinin üzerine yazan açı ölçüleri bütünler açı oluşturur demiş. Arkadaşlar şöyle yapıyorduk. Tümler açı demek iki açının toplamının 90 derece olduğu anlamına geliyordu. Bütünler açı demek iki açının toplamının 180 derece olduğu anlamına geliyordu. Şimdi buraya geldim. 1 ve 2'nin toplamı 180 değil ama bakın 2 ve 3'ün toplamı 180 derece olduğu için B şıkkımı işaretledim. 1 ve 4 arkadaşlar toplamları 90 derece olduğu için bunlar tümler açılardır. 3 ve 4'ün arkadaşlar toplamı 179 derecedir. Bunlar tümlerde değil, bütünlerde değil. Bütünler olan B şıkkımızda. Gri renkli kartta yazan açının tümlerinin ölçüsü yeşil renkli karta. Şöyle geriye bir alalım. Tümleri olan açının bütünleri ise mavi renkli karta yazılacaktır. Kare eksi üçgeni istiyor benden. Ben şimdi arkadaşlar üçgeni bulabilmek için 90 dereceden 28 dereceyi çıkarıyorum. 62 derece. Kareyi bulabilmek için arkadaşlar bu defa 180 dereceden 62 dereceyi çıkarıyorum. Burası da 118 derece olarak geldi. Benim karem 118 derece eksi üçgenim 62 derece. Ben buradan cevabımı 56 derece olarak buluyorum. Yukarıdaki tabloda gösterilen kare, üçgen ve daire açıları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya baktığımda bakın kare 32 derecenin bütünleriymiş. Ben kareyi bulabilmek için 180'den 32 dereceyi çıkarıyorum ve de burası 148 derece olarak geldi. Üçgene geldim. Üçgenin tümleri arkadaşlar 40 dereceymiş. Üçgeni bulabilmek için 90 dereceden 40 dereceyi çıkarıyorum ve de benim üçgenim 50 derece olarak geliyor. Son olarak daireye geldim. Şöyle söyleyeceğiz. Bütünleri 110 derece olan açının kendisi nedir? İlk önce 180'den 110'u çıkarıyorum. Burası arkadaşlar 70 derece oluyor. Yani benim açımın kendisi 70 dereceymiş. Açımın kendisi 70 derece ise 70 derecenin tümleri nedir? 90'dan 70'i çıkarıyorum ve de cevabım 20 derece olarak geldi. Yani benim kare değerim 148 derece, üçgenim 50 derece, dairem 20 derece.
Yandaki şekle göre aşağıdakilerden hangisi komşu tümler açı çifti oluşturur demiş arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Bu açılar hem komşu olacak hem de tümler olacak. Yani bu açıların toplamı 90 derece olacak. Ben şimdi buraya geldiğimde ABF ile FBC. Bakın arkadaşlar bunlar komşu açılardır ama bunlar bütünlerdir. Neden? Çünkü toplamları 180 derece oluyor. Dolayısıyla A şıkkım değil. B'ye geldim. FBE ile bakın burası 60 derece. EBD, EBD burası 30 derece. Toplamı 90 derece yapar. Bakıyorum komşu açıma. Evet arkadaşlar ikisinde de BE ışını var. Dolayısıyla bunlar hem komşu açılardır hem de tümler açılardır. Dolayısıyla B şıkkımı işaretledim. Yandaki şekle göre ABD açısı ile komşu olan açı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar şunu bir alayım geriye. Komşu olabilmesi için bir kollarının ortak olması gerekiyordu. Buraya baktığımda doğru cevabın D şıkkında olduğunu görüyorum. Çünkü bakın ABD açısı burası. Hatta şöyle göstersek daha rahat gösterebiliriz. Bakın bir kolu burada, bir kolu burada. DBC'yi göstereceğim. DBC'nin bakın bir kolu burada, bir kolu burada. Dikkat ederseniz DB ikisinde de olduğu için C şıkkımı işaretliyorum. Yanda verilen şekildeki komşu açılardan hangisi aşağıdakilerden biri olamaz? AFB bakın AFB burası, AFE burası. Evet ikisinde de AF açısı olduğu, AF ışını olduğu için bunlar komşu açı. Devam ediyorum. AFB ile BFG bakın her ikisinde de FB ışını ortak olduğu için bunlar da komşu açı diyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. AFE ile DGC bunlar arkadaşlar birbirinden alakasız açılar. Dolayısıyla bunlar komşu açılar değildir. FGC ile bakın FGC burası. DGC, DGC. Bakın GC ışını her ikisinde de ortak olduğu için bunlar da komşu açılardır. Ama C şıkkında verilenler komşu açı değildir. Noktalı zemindeki açılardan hangileri birleştirilirse komşu tümler açı oluşur demiş. Komşu tümler açı olması için arkadaşlar toplamlarının 90 derece olması gerekiyor. Şimdi buraya geldim. K ile M. Ben buradaki M'yi arkadaşlar alıp K'nın hemen altına yerleştirirsem bakın şöyle bir şey çıkar ortaya. Ve de K ile M'nin buranın toplamı 90 derece olduğu için bunlar hem komşu açılardır hem de tümler açılardır.
Yandaki şekilde CBD ile DBE komşu tümler açılarmış. Buna göre DBA'yı istiyor. Arkadaşlar CBD ile DBE'nin komşu tümler açıları olabilmesi için toplamlarının 90 derece olması lazım. Burayı bana 20 derece olarak verdiyse buraya 70 derece kalıyor. Şimdi DBA. DBA'yı bulabilmek için 70 ile 28'i topluyorum ve de cevabımın 98 derece olduğunu buluyorum. Yandaki şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. ABF ile ABF ile FBE tümler açılardır demiş. Evet, toplamları 90 derece. CBD ile DBA bütünler açılardır demiş. Doğru, toplamları 180 derece. EBD ile bakın buradaki 44 FBE bunlar tümler açılardır demiş. Yanlış arkadaşlar. Bunların toplamı 100 derece yapıyor. Tümler açı olabilmesi için toplamlarının 90 derece olması lazımdı. Dolayısıyla burası yanlış oluyor. FBA ile bakın burası 34 derece. FBC bunların tamamı bütünler açılardır demiş. Doğru, çünkü topladığımda 180 derece olarak geliyor. Ölçüsü 136 derece olan bir açının bütünleri olan açı aşağıda ölçüleri verilen açılardan hangisinin tümleridir? Şimdi arkadaşlar ben ilk önce 136'nın bütünlerini bulacağım. 180'den 136'yı çıkarıyorum. Burası 44 derece olarak geldi. Şimdi şıklarda verilen açıların da arkadaşlar tümlerini bulacağız. 56'nın tümleri 34, 54'ün tümleri 36, 46'nın tümleri 44, 44'ün tümleri 46. Ben 44'ü aradığım için C şıkkımı işaretliyorum. Aşağıda verilen açı ölçülerinden hangisinin tümleri açının ölçüsünün iki katıdır demiş arkadaşlar. Şimdi hepsinin tek tek tümlerini bulalım. Bunun tümleri 30 derecedir. Bunun tümleri 50 derecedir. Bunun tümleri 60 derecedir. Bunun tümleri 75 derecedir. Dikkat ederseniz 30'un iki katı 60 olduğu için doğru cevabım C şıkkında oluyor. Ölçüsü üçgen derece olan bir açının bütünleri 132 derecedir demiş arkadaşlar. Üçgen açısının tümleri kaçtır? Ben ilk önce üçgeni bulacağım.
Eğer bütünleri 132 ise kendisini bulabilmek için 180'den 132'yi çıkarıyorum ve de burası 48 derece olarak geldi. Yani benim açım 48 dereceymiş. Üçgenim 48. Bunun tümlerini istiyor benden. 90'dan 48'i çıkarıyorum. Cevabım buradan 42 derece olarak geliyor. Hangi renkli peteklerin üzerine yazan ölçülerin toplamı bütünler açının ölçüsüne eşittir? Yani 180 derece eşittir demiş. Arkadaşlar buranın toplamı şöyle yapalım. 60 ile 60'ın toplamı 120, 120'ye ekledim 240, 240 ekledim 280. Buranın toplamı 280 derecedir. Buranın toplamı arkadaşlar 190 derece olarak geliyor. Buranın toplamı bize 170 derece olarak geliyor. Buranın toplamı ise 180 derecedir. Biz 180 derece aradığımız için D şıkkımızı işaretliyoruz. Birinci ve ikinci açılar tümler açı olduğuna göre üçgen ile kare açılarının yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle söylüyoruz biz bu soruda. Gelelim tek tek yerine yazalım. Birinci kısımda yazıyorum, ikinci kısımda yazıyorum. Eğer ben birinci yerde 20 dereceyi yazarsam birincisi 50 derece olur. İkinciye 90 derece, pardon 70 dereceyi yazarsam burası 90 derece olur. Bunların toplamı 140 derecedir. Biz arkadaşlar 90 derece olanı arıyorduk. Burası değil. Buraya geldim. Burası 70 derece oldu. Burası 80 derece oldu. Bakın 90'dan fazla. Burası 40 derece oldu. Burası 90 derece oldu. Bu da 90'dan fazla. Burası 35 derece. Burası ise 55 derece. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar 90 derece olduğu için bunlar tümler açılar oluyor. Dolayısıyla üçgen ve de kare değerim yerine sırasıyla 5 ve de 35 derece yazılabilir dedik. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.